Dayanamıyorum canımı alıyorlara. Ah, her gece göğsümde bu mahtem Sarılamıyorum içimde yaralar var Gel de şu canımı da alma dem Dayanamıyorum içimde yaralar var Gel Her gece göğsümde bu mahtem Sarılamıyorum içimde yaralar var Gel de şu canımı da alma dem Dün gece sarhoştum, yine sokağına düştüm, ay hoştum, yana yana yine kucağına sana koştum. Kanayım bir yalana daha son olsun diyorum, bitiremedim hala direniyorum, kapımdayım huzur dileniyorum. Son kez olsun o yüzünü bir göster, gözlerin bana mezar olsun, dayanamıyorum. sarılamıyorum içimde yaralar var gel de şu canımı da alma dayanamıyorum canımı alıyorlar ah, her gece göğsümde bu mahtem sarılamıyorum içimde yaralar var gel de şu canımı da alma Dayan dedim, bu da geçer dedin Yapma içimde yangınlar susar bir gün sana bakar dilim. senin de içimde yaksınlar ya dayanamıyorum canım ağlıyorlar ah, Her gece göğsümde bu mahtem sarılamıyorum içimde yaralar var. Gel de şu canımı da al madem. Dayanamıyorum canım ağlıyorlar ah, Her gece göğsümde bu mahtem sarılamıyorum içimde should did